Kalınlık.
Kalın. Şimdi orada <laughs> tezgah yok ya. Bir kızlar gördük. Bir kalınlık. Şimdi çıkarken diyor ki Bekir ya nerede senin tezgah? Atölye nerede diyor. Atölye oraymış ya. Adam bir tane tezgah var.
Fabrika.
Ya adam fason iş yapıyor hacı. Şuranın yarısı kadar bir atölyesi var. Yarın görürsünüz ya. Allah nasip eder. Adamın yaptığı sadece işleme. Yani malzemesi yok, şey yok. Sadece getiriyor malzeme, işliyor. Adama soruyor soruyor ya atölyen neresi senin? Kaç işçin var? <laughs>
Ama siz yapın. Ne sevindim sizi.
Şimdi ne diyormuş görüyor musun lan?
Duymadık ne diyormuş?
Ankara öyle ya. Bir tane makine alıyor adam, cam işliyor, cam.
Orayı ben anlayamadım.
Evet.
Desen yapıyor. Bir tane makinenin üç tane işçisi var, tamam.
Evet.
Tüm sitenin işini. Bir günde 1000 tane palet yapıyormuş orada. İş, şey, marangoz.
Kastamonu Belediye yapıyor.
Arkadaşlar şimdi bura niye boşaldı böyle? İflas mı ettiniz?
Tabii.
Uğur Usta. Bura niye boşaldı bu kadar?
Efendim abi.
Söyle bakayım.
Abi sandıklarımızı teslim ettik elhamdülillah. Şimdi geri kalan siparişlerimize devam edeceğiz.
Var mı sipariş yoksa boşta mı kaldınız?
Hayır, boşta değil. Geri kalan sandıklarımıza devam. İmalatımıza devam edeceğiz abi.
Sazan durum iyiydi biliyor musun bir zaman?
Alo. Aleykümselam. Benim buyur. Efendim. Tamam. Yarın ben ararım. Sen yarın gelmiyor musun ya? He. Yarın biz tanışıyoruz. Ya sen şey yapan kenardan gelir. Bekir yarın Ankara'ya gidecek herhalde. O orada bitirdik ya işi. Ona orada hallettik. Yarın gidecekler herhalde.
Ali var mı güzel?
Hmm. Yok yok. Kamyonla gidecek.
Ben aslında bunu müttefikin yanına yapacağım ama.
Vallahi orada işlem orada yapacaklar.
Hocam ben
Orada hemen 3 lira yapıp gelecekler.
hayırlı işler abi.